Edot şimdi sen bunca zamandır abinin kılığında mıydın?
Maalesef ki evet Umut.
Neden abinin kılığına girdin?
Şimdi size anlatayım. Ben seni yiyebilir miyim acaba?
Oh be, sonunda geldim, ne güzelmiş burası.
U Umut ne ne işin var burada?
Sizi ziyarete geldim Ramazan.
Neyse Umut, ben birkaç dakika sonra geleceğim.
Tamam Ramazan.
Edot bak, ben onları sevmiyorum zaten biliyorsun. Manyak mısın abi, bu dediğin şey delilik. Bak onları sevmiyorum, onlar on beş sene önce bana ihanet etti, ben aslında on beş senedir rol yapıyordum. Bak sen benim yerime geç, ben de senin yerine geçeyim. Tamam anlaştık, ha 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 ha.
O zamandan beri bizi kandırıyormuş, vay eşşoleşek.
Hemen abimi bulmalıyız çünkü Rogue bir saat önce portaldan geçti.
Umut geçen seneyi hatırla, aynı şey tekrardan gerçekleşti. Çünkü Rob, Portal, Dat ile ilgili bağlantı var çünkü anladım Erdem, hadi gidelim.